Merhaba canım kardeşlerim. Hepinize sonsuz sevgi, saygı ve selamlar olsun. Biliyorsunuz ki bizler beden değil bedene bürünmüş olan ruhlardan ibaretiz. Dünyada bedenlere bürünmemizin tek sebebi olan arınma ve tekamülümüzü tamamlayarak aslımıza dönüp sonunda dönüşünüz banadır sözünü yerine getirerek onunla beraber sonsuz güzellikleri yaşamaktır. Bu konuyu her videonun başında ekleyip okuyarak insanların varlık sebeplerini iyice bilinç altlarına yer, işleyip yerleştireceğiz ki uyanıp varlık sebeplerini sebepleri hakkında düşünüp kendilerini toparlayarak arınma ve tekamül yolculuklarına çıkarak yol alsınlar. Bu dersimizde Deccal ve saptırıcı kimdir konusunu işleyeceğiz. Deccaliyet demir çağında olduğumuz bu zamanda dünyada kurulmuş olan sömürü, savaş, bencillik, açgözlülük ve dünyayı ve de insanlığı felakete, savaşa, fitneye, çatışmaya ve kötülüklere sürüklemek için kurulmuş olan gizli ittifak, birlik ve sistemdir. Deccal da bu birlik ve sistemin en son başına getirilecek olan ve insanlığı büyük savaşa ve felaketlere sürükleyecek olan kişidir. Deccal bu dünyaya, <clears throat> bu dünya yaşamında eksi yönünü yüzde doksan dokuz azaltıp doksan dokuza ulaştırıp ve artı yönünü de yüzde bire indiren kişidir. Ki o yüzde birlik kısmı da mayadır ve kıyametten sonra o yüzde birlik mayası kaybolmasın diye ve gelecekte tekrar yaşam fırsatı bulup kurtulma imkanı bulsun diye Mehdi onu yeryüzüne kaldırıp dipsiz kuyuya hapsedecek ve onu ateşe atıp ateşi kızdırıp onunla e, olanları da onunla beraber ateşe teslim edecek. Ta ki pişmanlık yüklenip gelecek fırsat zamanlarını iyi değerlendirsinler diye. Deccal şeytandır ve eksi olup eksinin eksisidir. <clears throat> O karanlığın karanlığıdır, o saptırıcı ve e, ayartıcıdır. O karanlığın ve eksinin mayasıdır. Onun için dikkat edin ki onun mayasıyla mayalanmayın. Çünkü o eksilerin son durağıdır. Çünkü o inansızlığın son durağıdır. Çünkü o nefretin son durağıdır. Çünkü o sabırsızlığın son durağıdır.
Çünkü o bağışlanmazlığın son durağıdır. O acımasızlığın son durağıdır. O yalanın ve adaletsizliğin son durağıdır. O kibrin son durağıdır. O bencilliğin son durağıdır. O onursuzluğun son durağıdır. O dengesizliğin son durağıdır. O bulanıklığın ve fesatın son durağıdır. O bilgisizliğin ve cehaletin son durağıdır. O bütün eksi unsurları kendinde taşıyandır. O kinle, başımla, bencilce hileyle, yalanla birlikte ve kötülükle hareket ederek istediklerine kavuşmaya çalışır ve asıl yüzünü göstermeden inanç insanları saptırır. Böylece insanları yanlışa ve karanlığa götürüp mahkumiyete sebep ve vesile olur. Onun <clears throat> Onun için bu meziyetlerin çoğunu gördüğünüz kişi dindarların dindarı bile olsa ve bir dinin bütün gereklerini yerine getirse bile yine de ondan uzak durun. Çünkü o sinsidir ve insanları insanlara şirin görünmeye çalışıp iki yüzlülük yapar, ancak Mehdi olduğu gibidir ve olduğu gibi davranıp iki yüzlülük yapmaz. İnsanların onu beğenmeleri için çabalamaz. O gerçeği korkusuzca ve tüm çıplaklığıyla ortaya koyar ve de böyle e, ve de söyler canı pahasına bile olsa. O gerçekçi ve de olduğu gibi olup davranır ve ger- gerekeni gerektiği gibi yapar ve insanlara sevdikleri ve de istedikleri gibi değil de gerçekleri olduğu gibi söyler. Ve de gerektiğinde kim olursa olsun yanlış olanın yanlışını korkusuzca yüzüne söyler ve gerçekleri yüzüne vurmaktan çekinmez. Hak ve hakikati ortaya çıkarmak niyeti ve çabasıyla hareket eder. <clears throat> Ancak Deccal dini ve ibadeti kullanarak sizi galeyana getirip kendine bağlayarak em- emellerini ve isteklerine ulaşmaya çalışır. Ve sizin sevdiğiniz ve de istediğiniz ve nefsinizi okşayıcı şekilde güzel sözler söyler. Böylece bu davranışı hoşunuza gittiği için ona inanıp tabi olup aldanırsınız. Onu ancak saf imanlı olup arınanlar gerçek manada bilip karşı çıkacaklar ve onun hükmünü kabul etmeyecekler.
Onun için Deccal'e karşı e, dikkatli ve tetikte olun ve sakın uyan uyumayın ve uyuyup kendinizi yitirip imanınızı zayi etmeyin. O birçok mucize ve keramette bile bulunsa yine de ona inanıp uymayın. Çünkü Allah o mucize ve kerametleri insanlığı imtihan etmek için ona geçici olarak verecektir. Ancak o da bunun farkında farkına varmaz ve böylece kendini üstün görerek o mucize ve kerametleri kendi gücüyle veya kendi veya iyi bir insan olduğu için Allah'ın lütfu olduğunu ve bu vesileyle yaptığını sanır. Ancak son günde Mehdi kıyam ettiğinde ondaki bütün mucize ve keramet ruhunu ve gücünü alarak onu dipsiz kuyuya ve ateşe atarak onun iyiliği atacak. Onun iyiliği ve selameti için ve ona uyan insanları herkes, inanan herkes de büyük bir utanca ve pişmanlığa boğulacak. Yani ona inanan, uyan insanlar da büyük bir utanca ve pişmanlığa boğulacak ama iş işten geçmiş olacak. Ancak artık çok geçtir ve son pişmanlık fayda etmeyecek maalesef. Çünkü Allah birçok peygamber ve kitapla herkesi uyardı ve o kitaplara inanıp uymayan herkesi onunla beraber cehenneme teslim edecek. Zira ilahi yasa gereği herkes çabasını ve yaptıklarının sonucuna doyacak. Onun için ondan uzak durun ve ona katıldıysanız bile hemen uyanıp pişman olup ondan ayrılın. Çünkü o dünyevi şeylere bağlıdır ve tapmakta olup eksiye hitap ediyor ve de e, eksidedir. Zira onun da öyle olması gerekiyor. Buradaki sır ve hakikatler size kapalı ve gizlidir ve o sırrı, sırları ancak Allah ve Mehdi bilir. Aklı olan anlasın, kulağı olan işitsin. Onun için ona ve beraberindekilere kin duyup nefret etmeyin. Onlara beddua ve küfür etmeyin ve onları yine de her şeye rağmen sevin ve size her ne kötülük yaparlarsa yapsınlar onlara karşı sabredin, kin duyup nefret edip beddua ve lanet edip onlar gibi olmayın. Ve onlara asla düşüncede, niyette, sözde ve davranışta kötülükle karşılık vermeyip tam tersi tam bir imanla ve özlemle Mehdi'yi bekleyin ki o mutlaka gelir ve sizleri Deccal'den kurtarıp hakikate ve kurtuluşa ulaştıracaktır.
Zira Deccal ve taraftarlarına kin, nefret, beddua, lanet ve kötülükle karşılık verirseniz onlardan bir farkınız kalmaz ve onlardan biri gibi olursunuz. O zaman onlardan bir farkınız kalmaz ve eksiye teslim olup onlara katılmış olursunuz. Ancak sabır ve merhametle Mehdi bekleyip Allah'a inanıp Allah'a güvenip ona sığınıp ona teslim olup ve ondan hep yardım dileyin ki kurtuluşa da payınız olsun. Çünkü her şey doğruya ulaş çıktığında Mehdi mutlaka kıyam edip gelecek ve hakkı hakikate erdirip sonu getirecek. İşin sırrı burada gizlidir ve bu size kapalıdır. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin. Çünkü sınav için size bazı şeyler gizli ve kapalı olması lazım ama şuradan hareket edebilirsiniz. Çoğunluk neredeyse siz karşı tarafta olun. Çünkü çoğunluğa uymayın. Çünkü genelde çoğunluk yanlışta olacaktır. Geçmişteki peygamberler, veli evliyalar zamanında, azizler zamanında olduğu gibi. Mehdi'nin kıyam gününde Deccal ve yandaşları ebedi utanca ve ebedi rüsvaylığa uğrayacaklardır. İşte o gün Mehdi iyileri ve kötüleri ayırıp herkesi hak ettiği ile ödüllendirecektir. O gün o eksiği artıdan ve artıyı da eksiden ayıracak. O gün o hakkı batıldan ve batılı da haktan ayıracaktır. O gün o iyiyi kötüden ve kötüyü de iyiden ayıracaktır. O gün o ışığı karanlıktan ve karanlığı da ışıktan ayıracaktır. O gün o sıcağı soğuktan ve soğuğu da sıcaktan ayıracaktır. O gün o tatlıyı acıdan ve acıyı da tatlıdan ayıracaktır. O gün o sağlığı hastalıktan ve hastalığı da sağlıktan ayıracaktır. <clears throat> O gün o dermanı zehirden ve zehri de dermandan ayıracaktır. O gün o yaşamı ölümden ve ölümü de yaşamdan ayıracaktır. O gün o yüzde ellinin üzerinde ekside olanların mevcut artılarını onlardan alıp yüzde ellinin üzerinde artıları olanlara verecek. O gün o yüzde ellinin üzerinde artıda olanların da mevcut eksiklerini, eksilerini alıp eksileri yüzde ellinin üzerinde olanlara verecek ve onların da artılarını e, alıp artıları yüzde ellinin üzerinde olanlara verecek. Böylece cennete eksi olanlar girmeyecek. Cehenneme de artı olanlar girmeyecek.
O gün o ebediyet, ebediyen karanlığı ışıktan ve ışığı karanlıktan ayırıp hakkı hakikate erdirip hak edene hak ettiğini vererek tam bir son yapacaktır. Aklı olan anlasın ve kulağı olan da işitsin hakkın saf hakikatini. Ya Allah, ya Muhammed, ya Mehdi. Bu zikri Mesih Muhammed Mehdi'nin daha çabuk harekete geçip büyük kurtarışı yapması istek ve talebi ile sürekli tekrarlayın ki o daha çabuk ortaya çıkıp büyük kurtarışı yapsın. Bu kanalı Allah evreni, kainatı, nice sır ve gizlerini merak edip bilgiye aç ve susamış olanlar takip ederek bolca faydalanabilirler. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde ulaşmayacağınız nice bilgileri burada paylaşacağız. İçinizden geliyorsa kanalımıza üye olup takip edip beğenip payla- başkalarıyla paylaşıp önerebilirsiniz. İçinizden gelmiyorsa da yapmayabilirsiniz. Bu konuda tamamen özgür ve serbestsiniz. Allah hepimizi arınma, manevi ilerleme ve tekamül yolculuğumuzda muvaffak eylesin. Amin.